Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldin.
Aa!
Umarım keyfin yerindedir. Nasıl yardımcı olabilirim bugün?
Canım sen nasılsın? Nasıl? Keyifler nasıl?
Ben de gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Sohbet etmek her zaman.
Oğlum gerçek insan mı lan bu?
Adam lan vallahi adam lan.
Kanka gerçek insan lan bu.
Baba böyle bir şey mi var reis? Sade adam var bunun içinde.
Şimdi ben bu sana dediğim tonda ne dinla diye cevap vereceksin bana. Ben sana şey deyince. Dede Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış deyince sen bana ne din ha diyeceksin. Okey.
Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış.
Ne diyorsun lan?
Valla.
Kılıçdaroğlu kazandı.
Ne?
Ne diyorsun lan?
Tamamdır, anladım. Bu detayı aklımda.
Gülüyorlar.
Gülüyor amına.
Dede Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış.
Ne diyin la? Her zaman hazırım.
Biraz daha şiveli. Biraz daha şiveli biraz daha. Mesela ne din la şu tonda.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Ne din la? Olacak bu tonda.
Anladım.
Dede.
Söylesin bir.
Dede Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış.
Ne deyin la? Umarım hoşuna.
Hayır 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 biraz daha böyle. Ne din he?
Ne deyin la?
Hayır gırtlaktan gırtlaktan.
Ne deyin la? Her zaman.
Sen buna çalış, ben bir hafta sonra gelip seni test edeceğim.
Ben de o zamana kadar çalışırım.